Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash of Clans'ın birinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün savaşlar yapacağız. Bazı şeylerimizi yükselteceğiz. Bir sürü şey yapacağız arkadaşlar. Bugün ileriki bölümlerde devam edecek bu bölümler. Yapabiliriz yani siz istiyorsanız. İlkin bir başlangıçta komik girdim ama biraz doğum günüm olduğu için heyecanlıyım. Evet, istiyorsanız bir savaşla başlayalım. Burada 3 tane şeyim var. Ordu kampım var. Başlayalım arkadaşlar. Bu sırada yani büyü falan yapmayı düşünüyorsanız beni haberdar edin. Ben fazla bilmiyorum o işleri. Yine yeni başladım dediğim gibi. Ben savaş buluncaya kadar bekleyin. Evet arkadaşlar, saldıracağım yeri buldum. Buraya saldırmayı düşünüyorum. Saldırabiliriz ama kupayı kaybedersem çok üzülüyorum arkadaşlar. Kupa her şey. Haydi başlayalım. Şunları gönderelim. Bir tane şey gönderelim şöyle. Bence kazanamayacağım düşünüyorum. Bana öyle geliyor. Büyü falan yapacağım ileriki bölümlerde. Bu da bir 20-30 bölüm sürecek diye düşünüyorum. Ya öyle bir şeyler sürebilir yani. Şimdi arkadaşlar şu yandaki, bu arada bir bilgi de vereyim size. Yenildim. Bir bilgi de vereyim. Yandaki şeyleri mesela ağaç diyeyim, şey çam ağacı, taş maş, onları kaldırın. Kaldırırsanız size zümrüt veriyor, yani elmas veriyor, yeşil elmas veriyor. Biraz da XP veriyor. XP de biliyorsunuz seviyenizi arttıran bir şey. Onları verebiliyor yani. Şunları eğitelim. En çok ben bazen dev eğitiyorum. Devler iyi oluyor. Savaş kazanmamı sağlıyor. Yani oyun çok güzel bir oyun. Benim de çok hoşuma gittiğim bir oyun. Bir aydır, yaklaşık bir aydır oynuyorum. Ama yani 19. seviyedeyim. Çoğunlukla girerseniz böyle bir ayda 20. seviye falan ulaşabilirsiniz yani. Ben 19'um da. Ben günde zaten bir saat falan oynayabiliyorum.
Şimdi arkadaşlar şurada bir ödülümüz varmış. Basalım. Bakın biraz ödül verdi. Mesela şunları yükseltsek falan filan daha çok ödül verecek. Bir savaş daha yapalım diyorum ben. Hafif bekleteceğim. Bu arada klanımın adı da Sabah Kartalları. Klanıma katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz. Yani çok iyi bir klan. Katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz tabii ki. Ama 5-6 tane boş yer var. Çabuk katılın o yüzden. Mesela şunları yükseltelim. Ne kadar sürecekmiş. Mesela şuraları yükselttim. Şunları falan yükselttim. Bayağı şey yükseltiliyor. Yani böyle işiniz yoksa bir saat falan yarım saat falan oynayabiliyorsanız işte taş harcamaya gerek yok. Mesela günde günde şunları yükseltin. Mesela altın madenini yükseltebilirsiniz. Böyle günde günde yükseltin arkadaşlar. Yükseltirseniz hem XP geliyor hem zümrüt geliyor. Evet. Şimdi ben şey yükseltmeyi düşünüyorum. Havanı 12 saatliğine biraz hasar verdiği için biraz havanı yükseltmeyi düşünüyorum. Yükseltiliyor şu anda havan. Bakın XP kazanmak istiyorsanız arkadaşlar, kolay XP kazanmak istiyorsanız şuradan bağış yapar gelip mesela şuna tıklayalım. Acil saldırmam diye klan seviyem için diyor. Basalım mesela ne verelim? Bir tane de verelim. İki tane şundan verelim. Bir tane de hırsızlar site verelim. Bakın burası 60'tı 9'a yükseldi. Yani en çok devler şey yapıyor. Devleri en çok verirseniz mesela 10-15 tane dev basarsanız siz kışladan devler çok şey veriyor. Bağış XP'nizi arttıran bir şey. Daha çok dev basıyorum ben de zaten bağış şey yapmak için. Mesela benim belediye binam şu anda 5. seviye. Bazı şeyler açılmış durumda. Mesela ne diyeyim size, büyü fabrikası daha param biriktiremediğim için onları alamıyorum. Savunmada mesela büyücü kulesi var. Onu da param biriktirmediğim için alamıyorum. Ama büyücü kulesi çok iyi. Hem havada hem de karada şey yapabiliyor. Koruyabiliyor. Dekorasyon falan var. Tabi bunlar çok paranız olduğunda alın. Boşuna almayın. Her türlü bayrak var. Tabi zümrüt falan var. Bunlar paralı. Böyle.
Şunları bir toplayalım. Bağış yapalım bir. Şuradan bir tane versene yeter. 3 tane verdim bak. 70'te yükseldi arkadaşlar. Çok yükseliyor. Biraz basalım şuradan bir şeyler basalım diyeceğim ama. Biraz bekletiyorum sizi. Mesela ben açıkçası söyleyeyim, klan lideri olmak istemedim. Klan liderini bir kişiye verdim. Çünkü klan lideri olursam hem az kupam var hem az seviyeyim. Zaten tek ben büyük oldum. Evet arkadaşlar, videoda bir kesinti oldu. Onun için özür dilerim. Evet. Şimdi işte diyorum, klan lideri olmadım. Çok zor. Her gün girmeniz lazım. Ben de sınıftaki bir arkadaşıma, her gün giren bir arkadaşıma lider yaptım. Ben de büyük oldum. Yardımcı olmak da her zaman gidiyorsunuz. Zaten seviyem de az olduğu için. Klanı ben kurdum ama. Yani çok güzel bir oyun. Tavsiye ederim size de. Mesela şuralar doldu. Biraz daha bekleyin arkadaşlar. Daha beklersek olacak. Şimdi istiyorsanız bir saldırıya başlayalım. Niye başlayalım? Niye başlayalım? Nasıl bir saldırı yapalım? Düşünüyorum şu anda. Nasıl bir saldırı yapsak? Mesela şurası fazla güçlüymüş. Ben yüksek olan kupa ama güçsüz olan saldırıyorum. Bazıları çok ama çok güçlü. Mesela burası benim eski şeyimdi. Yaptığım düzene benziyor. Mesela aslında şuraya saldırsam çok güzel olur. Evet, şuraya saldırsam çok güzel olur. Şuraya saldıralım. Şuraya saldıralım istersen. Şuraya saldıralım. Yine kupa kaybedeceğim. Eminim ki. Bu bölümde hiç zafer olmayacak, haberiniz olsun yani. Olmasını beklemiyorum açıkçası. Şu havan bölümde havan olmasa çok rahatlıkla alabiliriz. Ama havan olduğu için bana zor geliyor. Önce bir havana yöneltelim şunları.
Şu havan beni çok zorluyor. Havan o yüzden oyunda fazla sevmiyorum. Alıyorsun seni koruyor ama çok zorluyor. Bak mesela yenildik. Havan olmasaydı yenebilirdim. Çünkü havan çok güç götürüyor. Havanı falan yükseltirlerse. O yüzden yine bağış yapmak istiyorum şu an. Mesela birilerine bağış yapalım. Bölüm. Bağış yapalım. Klanda çok sohbet ediyorlar ama ben sohbete karşı fazla katılmıyorum. Sohbet ettikleri sırada zaten ne diyeyim size, çok konuşuyorlar. Neyse arkadaşlar, ikinci bölümde yeniden tekrardan devam edeceğiz zaten. İkinci bölümde görüşmek üzere arkadaşlar diyorum ama ikinci bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.